Arkadaşlar, Minecraft'ta Skygem diye bir tane seriye başlıyoruz. Seriye başlamadan önce bu güzel arkadaşımızı operatör yaptık ve Mert Kemal dünyanın sahibi olması Skygem yaptık. İşte shop yaptık ama shop'u kaldırdılar. Böyle V I P yeri yaptık. V I P yerine yapı alanı ekledik. Sadece operatörler şunların içinden geçebiliyor. Bunlar giysek böyle giremiyoruz. Yani sıkışıp kalıyoruz. Yani bunları sadece komutla alabiliyoruz. Bakın böyle yazınca bir sürü komut, bir sürü <laughs> Abi yani tamam, A F K yeri yapacağım. Yani durma yeri. Yani sadece yani aslında yani aslında sadece şunu kullansak olur. Ben şunu bir kenara alayım. A F K yeri yapıyorum. Şöyle bir tane yere, en azından kullanılmıyordu bu alanda. Bir A F K yeri yapalım dedik.
Bakalım nasıl açılacak. Böyle kapalı. Böyle kapalı, böyle açık. Yani aslında bir sürü şey yapacağız ende. Benim sonraki bölümde benim istediğim ende bir sürü yapı yapmak. Özellikle end kitiye. End kiti ne diye sorarsınız. Ejder Ender ejderhasını yok ettikten sonra tabii ki de açılan bir portalın içindeki boyut. Bakın oyuncular yok ama en Evet geldim. Ops. Tamam. Adalara şöyle minik mini minik yapılar inşa edelim. Neyse en azından. Spawn nine var. Şöyle atalım. Bazı şeyler önemli bu arada. Tamam. Bu kadar yeterli olur. Ups. Gene mi? Neyse. En azından bunları böyle yapalım. Şimdi yapıya başlamadan önce hazırlıklarımızı yapalım da. Tabii ki her zaman hataya düşmeyiz tabii bazen. Beynimi kullanıp hataya düşmem. Neredeydi ya? End End yazalım. Taşı tuğlası. Taş tuğlası. Bu. Yani aslında benim yapmak Bakın benim planladığım en kanat meyvesi çiftliği. Abi vallahi bu sıcak. Böyle mini bir ev. Minik diyelim. Yani Ender Pearl yasaklı aslında. Bu tek kurulu. Köylü evi gibi ev. Ama sıradan, öyle sıradan ev, evi değil, öyle sıradan ev değil. End evi. Yani burada çok az yapı var. Hatta bir, bir iki tane var. İki, iki. İki tane. İki bak. İki. Hangisini kullansam acaba? Neyse. O, koyamıyorum, yapamıyorum. Evet. Şimdi ya, ya bir seri mi yapsak, Skyblock serisi? Yani aslında böyle şöyle bir ışıklarımızı da koyalım. Öyle sıradan ev olmaz aga. Böyle ev olur işte, en, tam böyle yakışır. Oh. Yani aslında imkansız şeyler bazen yapılabiliyor. Nedense. Bari böyle biraz yapı ekleyin. Bak. Gözümden kaçma sen bak. Şu portal gözümden kaçmasın.
Bakın şu portal gözümden kaçmasın. Zaten çok yakında bir yerde Mert Kemal şu an burada gibi. Çünkü oyuncu çubuğunda gözü... Neyse. Aa, şimdi bir tane bunu böyle alıp yani aslında Geometry Dash gibi benim oyna oynadığım oyunlardan biri. Yani aslında bir on dakika olmuş. Yani hafif sıcaklamaya başladı. Ops, kapıları koymayı unuttuk. Dedim de <laughs> gerçekten <laughs> uf, böyle şey mi olur, neyse. Yani aslında yok ya. Of. Ayrıca YouTube kanalımda video atıyorum ve yeni bir seri başlattım. Bu arada biraz utandım.
İşte böyle şeyler koyalım sandığa. Neyse. En azından yeni bir seri daha başlatırım. Herkes. Eğer buraya atlarsak geri döneriz End'in ana kısmına. En azından elektriğe uçuyordum. Yok, yer yapmana gerek yok. Sadece yapı yapıyorum.